Beylikdüzü Belediyesi olarak her bireyin potansiyelini ortaya koyabileceği bir toplum inşa etme hedefiyle çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Biz hem torun baktık, hem resim yaptık, yalnızlıktan kurtulduk. Bize çok şey bahşettiler.
Bazen öyle olayların içinde olabiliyoruz ki o an şunu yapabilmek, hani gülümse, o ana odaklan ve değiştir. Lütfen hepimiz buna özen gösterelim. Hayatımızdan çalmayalım, kendimize iyi bakalım. İyi ki varsınız. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.